Merhaba arkadaşlar, Türkan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sütlaç yapacağım. Sizlere aşama aşama göstereceğim. İlk önce burada bir su bardağın yarısı kadar normal pirincim var. Bir su bardağı dolusu şekerim. Burada da 3 kaşık mısır nişastası var. Burada bir paket şeker vanilya var. Burada da süslemek için çam fıstığım ve cevizim var. Burada 5 bardak sütüm var. Yani 1 kilo. 2 bardak da suyum var. Pirinci önce haşlamak için. İlk önce pirincimi yıkıyorum. Sonra tencereye koyacağım. Evet, pirincimi yıkadım. Tencereme koyuyorum. Yarım su bardağı pirinç. Şimdi 2 bardak su koyacağım. İlk önce pirincimi haşlıyorum. Pirincim iyice piştikten sonra malzemelerini koyacağım. Ocağımın altını açıyorum. Bu şekil pirincim kaynamaya bırakıyorum. Evet, pirinçlerim pişti, suyunu çekti. Şimdi sütümü ekleyeceğim. 5 bardak sütü tencereye boşaltıyorum. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Karıştırarak taşmasın. Başında bekliyorum. Burada şekerli vanilyamı da koyuyorum. Tadı iyice özleşsin. Şekerimi daha sonra koyacağım. Çünkü eğer şekeri hemen şimdi koyarsam sütlacımızda böyle gri bir renk alıyor. Ama en sona koyarsak sütlacımız bembeyaz oluyor. Evet, sütlacım kaynıyor. Şimdi nişastamı koyacağım. İlk önce nişastamı birazcık suyla inceltmem lazım. Nişastamı incelttim birazcık suyla. Şimdi birazcık kaynayan sütten koyacağım. Evet, nişastamı incelttim. Şimdi tencereme boşaltıyorum yavaş yavaş. Şimdi şekerimi koyacağım. Bir bardak dolusu şeker. Şekerimi de koydum. Hemen kıvamını aldı. Dediğim gibi en son şekeri koyuyoruz ki sütlacımız beyaz olsun. Biraz kaynadıktan sonra fırın kaplarına koyacağım. Sütlacım tamamen pişti. Bu kıvamına geldi. Şimdi fırın kaplarıma, kaselere koyacağım. Fırında üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet, ocağımın altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, verdiğim ölçüler 6 tane kaseyi doldurdu. Ayrı ayrı koyuyorum ve kaselerin yarısına kadar normal su koyuyorum tepsime. 180 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Fırınımızın alt tarafını değil, üst tarafını açacağız.
Fırın sütlacım kızarmış. Çok nefis gözüküyor. Tam kıvamında. Şimdi üzerlerini süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, fırın sütlacım hazır. Üzerine ceviz koydum. Çam fıstığı koydum. Siz dilediğinizi de koyabilirsiniz. Fındık da koyabilirsiniz. Sunuma hazır. Afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.